Hemen baştan belirteyim, bu bir marka veya firma karalaması değil. Sadece yaşanan durum. Aynı zamanda olay o kadar artık ay bazında uzadı ki 6 ay gibi bir süre mevzu tarafından devlete, yani tüketici hakem heyetine intikal ettirilmiş bir konu. O yüzden burada videosunu çekmemin hiçbir sakıncası yok. Bu bir marka karalama değil, bu bir tüketici bilinçlendirme videosudur. Peki bilinçlenmemiz gereken konu ne? Televizyon panel tedariği veya tamiri. Peki dikkat etmemiz gereken firma hangisi? Erpa Monitör. Daha dün avukatıyla görüştüm Erpa Monitör'ün. Buradan da selam iletiyorum kendisine. Oldukça kibar bir beyefendi. Şöyle bir durum var. Yaptığım sonuçta yasa dışı bir durum değil. Bana yaşattıkları mağduriyeti kendilerine bu yaptığınızı mutlaka sosyal mecrada isminizi de kullanarak deşifre edeceğim, bilginiz olsun diye yazılı ortamda da kendilerine bilgi verdim. Tüm bunlara rağmen hala bizim yasal hakkımız var, biz haklarımız çerçevesinde seni mahkemeye vermek istiyoruz diyorlarsa başım gözüm üstüne, o mecrada da seve seve kendileriyle görüşürüz, hiç önemli değil. Hangi konuda uyarmak veya bilinçlendirmek istiyorum sizleri? Bana 1-1,5 sene önce kadar da yanılmıyorsam Adem Hocam, Erpa Monitör diye bir yer var. Normalde 2000 liraya takılan paneli 800 liraya takıyor adamlar. Ne diyorsun bu konuyla ilgili diye sorduklarında dedim ki hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim yok ama yani panel dünyasını da az çok bilirim. Tamam, tevazu gösteriyorum. İyi bilirim. Hani 2000 liralık bir panelin 800 liraya takılabilmesinin de pek mümkünatı yok. Çok özel bazı koşulların oluşması gerekiyor ki bu da işte istisnai adetlerle sınırlı bir şeydir. Hani bu olayın böyle sosyal mecrada reklam verilip de profesyonel ticarete dökülebileceği anlamda 800 liraya panel tedarik edebilecek bir durum yok. Neticede biz de yurt dışından, Çin'den, bu işin kaynağı orası çünkü, bu donanımları zamanda getirttik. Ben illallah ettim, aman dedim bir daha uğraşmam bu işte çünkü gümrük mevzuatları oldukça sıkıntılı. Erpa Monitörü de burada anlayabiliyorum aslında gümrük mevzuatları ile ilgili. Fakat onların bana ve onlarca, belki de yüzlercedir, belki de binlercedir ama ses çıkarmak isteyen benim gördüğüm onlarca, hatta birkaçıyla irtibat kurdum. Onlar benimle irtibat kurdular sağ olsunlar. 6 ay kadar önce dedim ki ya bu soruları da benim bir şekilde cevaplamam lazım. O dönem bana bu soruyu soranlara demiştim ki valla bilmiyorum ama kokusu çıkar yakında demiştim. Sonra bir durum oldu. Bir esnaf arkadaşımızın başına tatsız bir olay geldi. 55 inç bir televizyon. Bu 55 inç televizyonun mevzu iki tane ama ben bir tanesini anlatacağım size sadece. Bu 55 inç televizyon bir esnaf arkadaşın elinde X bir nedenle kırılıyor. Şimdi tüketicinin mağduriyetini de gidermekle mükellef olduğu için çok duyarlı bir arkadaşımızdı. Bu konuda hani yanlış anlamayın. Özellikle led bar arızalarında ekran zaten karanlık olduğu için paneli kıran birçok tamirci abi bunun led barları olmuyor, bu hurdaya çıkmış çöp falan deyip yanlışlıkla kırdıkları paneli maalesef Onu tazmin etmeden, sorunu ortadan kaldırmadan televizyonu telkin yoluyla vatandaşa hurdaya çıkarttırıp kendileri de bu işten yırtıyorlar. Bu öyle bir arkadaşımız değildi. Dedi ki ya Adem bunu bir şekilde halletmemiz lazım. En ucuz nasıl hallederiz? Ve aklıma geldi. Dedim ki bir saniye ya, Erpa Monitör diye bir yer vardı. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir açıklama yapmam lazım. Panel fiyatları gerçekten çok yüksek. Ciddi anlamda çok yüksek. Çünkü üretmiyoruz, üretemiyoruz. Yurt dışından geliyor. Yurt dışındaki rakamları da farklı, buradaki rakamları da farklı. 32 inç bir panelin Türkiye fiyatları takribi 650 lira bantlarındayken bu çok kısa bir süre önce 435 lira dolaylarındaydı panel fiyatı olarak. Yani o dönemlerde, yani bugünün fiyatıyla hani 650 lira olan bir panel aslında yurt dışı kaynaklarda 180-200 lira bantlarında falan. Ancak size bir tane 32 inç panel lazım değil mi? Çin'deki abimiz bize o bir tane paneli göndermez. Bana 18'li bir paket gönderiyor. Yani panel zaten biliyorsunuz öyle 0.4 milimetre kalınlığında bir şey. 18 taneyi bir araya getirip güvenli, şu gerçek boyutlarda, şu boyda yatık uzun bir paketleme yaparak bana öyle sevk ediyor. Dolayısıyla şimdi diyelim ki X bir vatandaşa panel lazım. O zaman ben ne yapıyorum? 32 inç bir panel istemem gerekiyor. İşte o panelden benim 18 tane istemem gerekiyor. Şimdi şartlar böyle olunca ne yapabiliyor da bu işin içinden çıkıyor ticari firmalar? Genellikle ya çok büyük güce sahip olup parasını peşin verip kendi stoklarını oluşturuyorlar ya da havuz oluşturuyorlar. Ve tüketiciye diyorlar ki bakın 2 ay beklersiniz. Şimdi tüketiciye bir seçenek sunuluyor. Hemen yapılsın 2000 lira mı? 2 ay beklersin işte 1000 lira mı? Sallıyorum hadi. Yarı yarıya. Ben de arkadaşıma anlattım. Dedim ki ya böyle böyle bir işletme var. Zamanında bana böyle böyle bir şey söylediler. Hiç çalışmadım bak, bilmiyorum ama böyle bir durum olduğuna göre istiyorsan sevk edebiliriz. Bütün kayıtlar elimde. Ben sadece anlatacağım. Olay hukuk önüne giderse bütün belgeleri de ibraz ederim. Hiç önemli değil. Kendilerinin verdiği onay ile ürünü sevk ettik. Yine kendilerinin verdiği onay ile sanırım bir hafta sonra ödemesini yaptık. Bahsi geçen 2 ay içerisinde bizimle doğal olarak hiç kimse irtibat kurmadı. Fakat o 2 aylık sürecin sonu bir noktadan sonra artık üzerine haftalar ve aylar binmeye başlayınca eziyete dönmeye başladı. Sürekli şu döngü yaşanıyor. Alo, iyi günler. Bizim orada bir televizyonumuz vardı. İyi günler. İşte görüşmelerimiz kayıt altında, kalite standartları bla bla. Evet, tamam. Televizyon oldu. İşte bu cuma günü gelecek. Anladım. Sebep? İşte gümrük mevzuatlarındaki değişiklikler, gümrükte yaşanan problemler. Peki, tamam. Hangi cuma? Bu cuma. Tamam. Biz sizi arayacağız. Kesinlikle aramıyorlar.
Aradan 3 gün geçiyor. Tabii ki arayan soran yok. Pazartesi oluyor. Yine biz telefon açıyoruz. Alo, iyi günler. Bizim bir televizyonumuz vardı. İşte kalite standartları görüşme, aynı döngü tekrar. Tamam, televizyon ne oldu? Hangi televizyon? Nasıl hangi televizyon? Hani cuma günü işte bitiyor, yapıyoruz dediğiniz televizyon vardı ya, o televizyon. İşte bu partiden sizin paneller çıkmadı. Sonuç cuma günü gelecek. Tamam. Bu cuma mı? Evet, bu cuma. 5 gün daha beklenir. Cuma günü hiç kimse aramaz. Pazartesi biz ararız. Alo, iyi günler. Kalite standartları bilmem ne. Biz şimdi öyle bir şey ki her aradığımızda da bir muhterem çıkıyor telefona. Her seferinde de işte durumu anlatıyorsunuz en başından. Şunlar oldu, bunlar oldu, şu zaman diliminde gönderdik, bu zaman diliminde bu geldi, şu gitti. İstediğinizi anlatın. İşin temeli şu. Paraları peşin topluyorlar. Bir havuz oluşturuyorlar. Oluşturmuş oldukları bu havuzda insanların ürünlerini de alıyorlar. Kendilerini mecbur ediyorlar. Ve ben orada 10 ay boyunca, 10 ay boyunca sorunları çözülmemiş insanlar görmüştüm. Yok canım, yani ben tabii 3. ayımda yok canım diyordum. 4. ayımda oluyor galiba demeye başladım. 5. ayda kesin oluyormuş dedim. 6. ayda artık belli ki bu muhteremlerin bu işi çözeceği yok. 6. ayda devletimiz sağ olsun. Ben zaten bu seriyi yapmama sebep olan o silsileyi başlattım. Ve en iyisi dedim insanları bu konuda bilinçlendirelim. Yani Erpa monitöre ürün gönderdiğinizde ürünlerinizin kaybolup kaybolmayacağı ile ilgili bir şey söyleyemem. İşinizi yaparlar veya yapmazlar diye kesin bir şey de söyleyemem. Yaşadığım olaydan aldığım ders ile size kesin olarak söyleyeceğim bir şey varsa sizi çok fazla sallayacaklar. Onu söyleyeyim. Paranızı peşin alacaklar, ürününüzü alacaklar. Size günler, haftalar, aylar boyunca iki şey söyleyecekler. Bir, cuma günü gelecek. İki, biz sizi arayacağız. İkisi de olmayacak. Ne o cuma gelecek ne de sizi arayacaklar. Çünkü ne o cumaları geliyor ne de sizi arıyorlar maalesef. Bu konuda bir kesinlik verebilirim. Ancak ve ancak sıkıştırırsanız, devlet kanalından üzerine giderseniz bu şekilde işinizi çözebiliyorsunuz. İkinci konu şu. Bir de şöyle anormal bir durum var. 10 ay boyunca benim param onlarda, Türk lirası olarak. Onlar yatırım yapıyorlar. Benim param ile para kazanıyorlar. 10 ayın sonunda şöyle bir şey oluyor. Mesela bize de teklif ettiler, reddettik. Biz sizin paranızı ve ürününüzü iade edelim. Sebep? 10 ayda kazandın yeterince. 10 ay önce dolar ne kadardı, şimdi ne kadar? 10 ay önce faiz neydi, şimdi ne? Tamam, belki bahsi geçen rakamlar 1000 lira, 2000 lira gibi rakamlar ama Türkiye geneline hizmet veren bir şirketten bahsediyoruz. Yani ayda 1000 kişiyi bu şekilde ikna ettiklerini düşünün.
Oturun hesabını kendiniz yapın. 90'lı yıllarda kapıcılık yapan birisinin elektrik paralarını peşin topladığını ve o tabii peşin toplamasında anormal bir durum yok da normalinden çok daha günler öncesinden topluyor. Yani işte bir hafta önceden, 10 gün önceden topluyor mesela elektrik faturalarını yatıracağım diye. Son güne kadar yatırmıyor. Son güne kadar işte gecelik repo, günlük faiz artık her neyse bu tarz uygulamalara yatırdığını öğrendik daha sonradan. Çok da güzel paralar kazanıyormuş. Neden? Bahsettiğim bloklarda işte yeri geliyor 40 tane 50 tane daire oluyor yani öyle söyleyeyim. Hani burada da herhalde buna benzer bir durum var. Herhalde diyorum, bakın bildiğim bir şey yok. Ben sadece uyarı amaçlı olarak bu videoyu çekip yayınlamak istedim. Erpa monitöre eğer televizyonunuzu gönderirseniz bir şekilde televizyonunuzu yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Devletimiz sayesinde ben televizyonu kurtardım. Ama iş ancak 6 ayda ve muhtemelen 66 telefon aramasıyla falan anca çözülebildi. Ben bu firmanın avukatı çok farklı bir sebeple aramıştı beni. Kaldı ki şöyle bir durum var. Televizyon bana ulaşınca ben hakem heyetinde gidip de işte sulh belgesi var, işte hani uzlaşma belgesi, tamam biz sorunu hallettik diye onu imzalayıp teslim etmiştim hakem heyetine. Ertesi gün tesadüfen aramış avukat olan arkadaşımız. O da hani hem yazmış olduğum dilekçenin işte çok güzel hazırlanmış olduğu hem de Fethiye'de olmam nedeniyle tanışmak için de aramış. Bir de hani evrağınız benim önümde ama hani ürünleri de teslim aldığınızı görüyorum. Hani durum nedir bir de sizden öğrenmek istedim diye. Ya ben şöyle söyleyeyim, 47 yaşındayım. Hayatım boyunca görüştüğüm, konuştuğum en kibar avukattı herhalde, öyle söyleyeyim. Öyle bir firmaya böyle bir avukat <laughs> enteresandı. Neyse kendisine de selam olsun. Erpa'ya da selam olsun buradan. Televizyonları aldım. Teşekkür ediyorum ama çok üzdünüz. Bunun karşılığında da bu videoyu hak ettiniz. Ya işinizi daha düzgün, daha sağlıklı bir şekilde yapın ya da lütfen insanları üzmemek adına bu işi hiç yapmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.